Almina.
Ben de.
Almina neredesin? Almina.
Anne yayan tek aldım.
Ne oldu?
Yayan tek içine girdi.
Laylon kenti mi? O kim ya?
Bilmiyorum.
E bilmiyorsun da nasıl senin içine girmiş? Çıkar mısın içinden?
Çıkmıyor.
Niye çıkmıyor? Allah. Bu ne ya? Şuna bakar mısın?
Ben yayan tekim.
Laylon kim? Ben de ne diyecektim biliyor musun? Almina'yı bulabilseydim. Yağmur yağmış, dışarı çıkalım mı diyecektim. Bu ne ya? Şuna. Nereye gidiyorsun sen? Bak geziyor. Almina lütfen gelir misin geri? Almina. Nereye gidiyorsun? Bak niye dağıtıyorsun benim kızımı? Laylon Kent bir bakar mısın bana? Lütfen, <laughs> lütfen. Hayır bırak kızımın odasını dağıtma sen. Çık kızımın içinden. Çık kızım, çık kızımın içinden. Kızımın içinden çıkar mısın?
Anne.
Kızım.
Doğru dedim orada.
Ya Laylon Kent olmuşsun sen. Ne kadar korktum. Bak senin hep odanı dağıttı. Bir bakar mısın şuralara? Geldi odanı dağıttı.
İçeriye yaptı.
Evet içeriden böyle yürüyerek geldi. Bak buralara attı hep peçetelerini. Bak görüyor musun ne yaptı? Nereden geldi bu Laylon Kent?
Bilmiyorum.
Allah'ım ben de var ya bir an bir çok korktum biliyor musun?
Biri hayalet. Biri hayalet dağıttı.
Bir de hayalet mi geldi?
Evet içimde dans ediyorlardı.
Nasıl dans ediyor?
Böyle.
<laughs> Söylesen o hayalete ve Laylon Kent'e bir daha gelmesin, tamam mı?
<laughs> Bir de yazın.
İstemiyoruz bak.
Bir de böyle.
Kim yapıyor bunlar? Laylon Kent mi yapıyor?
Evet.
Çok ayıp. Bir daha yapmasın bak. Öyle biri geldi mi bana söyle, hemen içine girmesin, tamam mı?
Tamam. Bir de hayalet.
Hadi şimdi öyle mi yapıyor?
Evet.
Ya ne kadar kötü bir şeymiş o ya. Nereden geldi? Nereden öğrenmiş bizim evimizin adresini? Ben söylememiştim. Sen mi söyledin yoksa?
Tavşan söyledi.
Tavşan mı söylemiş?
Evet.
Seni yaramaz tavşan.
O söyledi.
Ben şimdi onu cezalandıracağım. Tamam mı? Bir daha söyleyemez. Tamam mı? Hadi ki oturalım güzelce.
Bir de balondan geldi.
Kapıları da kilitleyelim. Balkondan gelemez. Kilitledim ben balkonu. Bak kapısını kilitledim.
Yok. Bak açık. Açmış tavşan.
Neresi açık? Tavşan mı açmış?
Evet.
Yaramaz tavşan. Tamam anneciğim, ben her yeri kapatayım. Güzelce kilitleyeyim.
Birlikte.
Gelemesin, tamam mı? Kilitleyeyim, gelemesin.
Evet. Bir de o tavşan burada eritelim biz.
Ne yapalım?
Eritelim.
Eritelim mi?
Evet.
<laughs> Tamam, bu güzel fikirmiş, tamam mı?
Evet.
Çak. Ama söyleme. O gelsin eritelim. Hadi bakalım. Sessizce bekleyelim, tamam mı?
Yerel arkadaşlar.
Şimdi bugün kocaman sürpriz yumurtası açıyoruz. Ve onun bir tane de küçük, aa düştü. Küçük yavrusu, bebişi, Ozmo yumurta değil mi?
Bebişi. Evet.
Evet, açalım bakalım içinden ne çıkacak. Aç anneciğim, aç aç aç. Çöplerimizi de atalım yere. At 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 at. Oo, kocaman. Şuna bakar mısın? İçinde oyuncak var mıdır onun sence? Nasıl? <laughs> Isır bakayım. Isır, ısırabilecek misin? Isır. Isırdın mı? Kız harbiden ısırdın ya. Ne çıktı içinden? O da mı çikolata? Isır bakalım, onu da ısır. Evet arkadaşlar, Almina kocaman yumurta yiyor. Ne yumurtası anneciğim o? Onun ismini biliyor musun?
Biliyorum.
Ben biliyorum. Ne yumurtası? Deve kuşu yumurtasıymış. Şu an yediğin deve kuşu yumurtası, biliyor musun?
Biliyorum.
<laughs> Lezzetli mi? Güzel mi? Hadi içindekine bakalım. Bakayım içinden ne çıkacak. Yiyecek misin hepsini?
Ha?
Yeme ya hepsini.
Cam.
Hayır yeme. Ne yapalım biliyor musun? Açalım. Çikolatalarını kenara koyalım. İçindeki oyuncağa bakalım. Ne dersin?
Olur.
Tamam hadi aç bakalım. Önce dur. Dur bir dakika. Tabak getireyim ben. Tamam mı? Çikolatalarını tabağa koyalım. Olur mu?
Olur.
Hemen bekle, geliyorum. Ya ben tabak getirdim. Sen yemeye devam ediyorsun. Hayır. Hadi aç bakalım şunun üstüne. Aç bakalım. Kır. Kır kır. <laughs> Daha hızlı. Daha hızlı vur bakayım. Evet öyle ayırabilirsin bak. Fırladı mı? Evet tamam, aç bakalım. Aç. İçinden de kocaman çıktı ya. Oo, bayağı kocamanmış Almina.
Evet.
Hadi aç bakalım ne var içinden bakalım. Evet.
Saç yaptı.
Açamıyor musun?
Evet.
Ben sana yardımcı olayım mı? Ver bakalım. Çok değişik bir şeymiş. Hemen açıp geliyorum, tamam mı? Açtım geldim. Al bakalım. Oo, döktün. Çöplerin içine döktün ama anneciğim. Şu çöplerimizi bir ayıralım. Ver bu çöplerimizi. Çöplerimizi alalım.
Ayıcık çıktı.
Ne çıktı?
Ayıcık.
Bakalım. Aa, çok güzel. Ayıcık değil kız, penguen değil miydi o?
Penguen ailesi.
Penguen ailesi mi çıktı?
Evet.
Yap bakalım. Aa, şuna bakabilir miyim be? Bu bir parçası. Hadi birleştirelim. Diğer parçası da oradaymış. Hadi birleştirelim bakalım nasıl bir şey olacak. Ya da biz birleştirip geliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Hemen bir birleştirelim bunu, geliyoruz. Evet arkadaşlar, yaptık. Biraz zorlandık ama takmakta. En son parçasını da Almina oturtturuyor. Evet, çok güzel oldu değil mi kızım? Bir göster bakalım. Bakalım. Evet, şöyle bir şey çıktı. Çok güzel. Böyle hiçbir oyuncağımız yoktu. Dönüyor mu?
Evet, tamam.
Aa, hareket de ediyormuş. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Büyük sürpriz yumurtadan ilk defa böyle güzel bir şey çıktı değil mi?
Şimdi bunu açalım.
Ne o? Aa, evet, küçük Ozmo'yu açıyoruz. Bakalım onun içinde ne çıkacak.
Evet.
Hadi bakalım, heyecanla bekliyoruz. Şimdi küçücüğünü bekliyoruz.
İnşallah.
Bir tane dev gibi bir yumurta açtık. Şimdi de minnacık. Yani bir deve kuşu yumurtası, bir bıldırcın yumurtası.
Evet.
Isır bakalım ne çıkacak içinden. Bakalım.
Bir şey çıkmadı.
Ya bunların içi boşmuş.
Evet.
Ya olmadı ki. Bundan bir tane de küçük çıksaydı böyle, bunun küçücüğü minnacık çıksaydı böyle. Değil mi? Çok güzel olurdu. Çok güzel olurdu ama olmadı. Tamam oldu. Neyse. İyi bakalım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Biz şimdi gidelim çikolatalarımızı yiyelim değil mi? Almina sabırsız bir şekilde bekliyor. Hadi bakalım. Görüşürüz.